Doktorunuz size veya bir yakınınıza aort darlığı tanısı koydu ve takip önerdi. Peki bir sonraki takip gününe kadar nelere dikkat etmeliyim? Burada kafanıza takılan soru işaretlerini silmeye çalışacağım. Sol kalbin çıkış kapısı olan aort kapağın darlığı mekanik bir problemdir. Oluşan darlığı düzeltecek bir ilaç veya besin takviyesi yoktur. Takip kararı darlığın derecesi ciddi değilse veya ciddi darlık sizde ve kalbinizde bir yan etki oluşturmadıysa verilmiştir. Ani ölüm riski taşıyan bu hastalıkta müdahale zamanlamasının doğru yapılabilmesi için doktorunuzun önerdiği sıklıkta değerlendirilmeniz çok önemlidir. Doğurganlık çağında aort darlığı tanısı aldıysanız ve çocuk planlıyorsanız bunu hekiminizle detaylı konuşun. Hamilelik dönemi, doğum sırası ve sonrasında yakın takipte olmanız gerekecektir. Darlığın ciddiyetine göre hangi yoğunlukta ne kadar egzersiz yapabileceğiniz hakkında bilgi alın. 20-25 kilogram üzerinde ağırlık kaldırmanız genelde önerilmez. Eğer orta veya ileri darlığınız var ise basketbol oynamak, koşmak gibi ağır fiziksel aktivitelerden kaçınmalısınız. Yedikleriniz ve içtikleriniz kapak darlığının derecesini etkilemez. Ancak sigara içmek ve yağlı beslenmek kalp damar sağlığını etkileyeceğinden herkes gibi size de önerilmez. Kafein içeren besinler ve alkol ritim problemlerine neden olarak şikayetlerinizin artmasına neden olabilir. İdeal kilonuzda olmanız önemlidir. Artan kilo kalbe binen yükü arttıracaktır. Kan dolaşımına karışan bakteriler yapısı bozulmuş kalp kapakları için daha tehlikelidirler. Bu bakterilerin kalp kapaklarını enfekte etmesine endokardit denir. Diş fırçalarken veya ciltteki ufak bir yaradan bakteriler kana karışabilir. Bu yüzden ağız hijyenine ve yara bakımına dikkat edilmelidir. Vücudunuza bakteri girişine neden olabilecek işlemler yapılmadan önce antibiyotik gerekliliği açısından hekiminizden bilgi alın. Bir sonraki randevunuzu beklerken nefes darlığı, göğüs ağrısı veya baygınlık gibi yeni gelişen şikayetleriniz olursa hiç vakit kaybetmeden bir uzmana başvurun. Kalp kapağıma ne zaman müdahale yapılmalı? Kapağımın yerine ne konacak? Tedavi seçeneklerim neler? Bu ve benzeri sorulara yanıt bulmak için bilgilendirme videolarımı takip edebilir, ameliyat detayları için aşağıdaki kanallardan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.